Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Haba haba.
Merhaba. Bugün babamla beraber ve Ada ve ben kombin yapıyoruz. Kalk baba koysana.
Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Merhaba.
Bugün konuk misafir olarak ben varım.
Evet. <laughs> Konu misafir. Belki dizilerde de babam oynayabilir artık. Şimdi yüzden başlayalım. Yüz hangisi olsun? Erkek kombini mi yapacaksın, kız mı?
Kız kombini yapalım.
Yüz hangisi olsun? Bu arada bu teklifi göre yazanlar satılık değil.
Ya ben de.
Adına bakacak.
Ben görmüyorum.
Teklifi göre yazanlar satılık değil bu arada.
Altı şey sayı olanlar.
Altında teklifi göre yazıyor ya, onlar satılık değil. Bunlar benim. Satılık ya sonra.
Bir nasıl olsun?
Ama konuşsana.
Ben şunu istiyorum.
O Joker.
Joker aldık.
Bu güzelmiş.
Ondan sonra yoldaşı çıkartalım mı?
Ben de bunu.
Yanındaki şu. Titreden şey.
Yoldaş hangisi olsun?
Bir de kelebek yapalım.
Aa evet çok güzel bu.
Aklıma. Evet. Annem arkada konuşuyor. Evet, saç olarak. Burayı istersen boyatabiliriz. Bu satılık baba, teklif göre.
Saç.
yetmiş iki lira.
Satılık değil baba. Altı sayı olanlar satılık değil.
O satılık ya. <laughs> Sarımsak harika.
Bayağı bir saçı var Öykü.
Hı. Tamam.
Bu seçen tahmin etmiştin nedense.
Bu da güzel.
Bu kıyafeti kaydedebiliriz artık.
Kaydedelim tamam. Başka hangisi olsun bari?
Ben bunu aldım.
Teklif var yazanlar satılık.
Şimdi o zaman kıyafet olarak da
Kız dedik baba.
Ama baba çok kıyafetim var. Çok kıyafetim var. Bak.
Bak çok kıyafeti var. Aa flame.
Flame.
evet.
Ben de babamın
Tamam.
Oh, ben de soytarı kıyafeti de var galiba.
arkadan saç. En sevdiğim kıyafet.
Bence bu kıyafeti artık kaydedebiliriz.
Dur baba, daha altı var.
Benim en sevdiğim
Daha ayakkabısı var. Daha şapkası var, çantası
Tamam, ayakkabıya geçelim.
çanta var.
var. Şapkası var, çantası var, eldiveni var, her şey var.
Ben de babamın saçını yapıyor. En sevdiğim kıyafeti seçtim.
Cool.
Tamam.
Baba bu arada bunun altı da var.
Çok havalı.
Üstün altı da var.
Şapkası, şapka takalım mı?
Bir tane de şapka takalım.
<laughs>
Bunu istemiyorum.
Yemekler alacağım.
Bu da olmaz.
Baba şu da var.
Evet, bu olsun.
Emin misin? Bak başka bir sürü şapkam var.
O zaman şunu deneyelim.
Kedi tacı da var kedi yukarıda.
Bak bu arada bu da var. Bu da var.
Öyle oğlum.
Biraz sonra komik bir kombin yaparım. Ama havalı, bayağı havalı oldu bu arada.
Tamam, bu güzel oldu.
Şaka maka.
Şaka maka değil.
Bu arada burada sen hiç konuşmuyorsun ya.
Bunu da ben seçeyim.
Şimdi bir de ayakkabı seçelim.
Aa doğru, biz yap biz yapacaktık kombini. Sadece baba yapmayacaktı.
Bir de ayakkabı seçeceğim.
Tamam.
Katılıyor musun ama?
Oh.
Katılıyor musun? Bu arada Ada yaptığımız yarışmaya ben kazandığım için bu benim istek videom.
Ay.
Ada da katıldı.
Evet.
Tamam. Ayakkabıyı da seçtim.
Bu kadar mı?
Gözlük.
Çanta takalım mı?
Gözlük var bir de.
Gözlük, gözlük, çanta, maske.
Gözlük takabiliriz.
Gözlük. Oo, bu çok havalı oldu.
Bu satılık.
Evet.
Hatta da var.
Bak şöyle. <laughs>
Tamam, bu olsun.
Kombini kaydediyorum arkadaşlar, siz de görün.
İstersen çantana takabilirsin baba.
Hadi.
He.
Hangisini kaydetsem?
Şuna. Aa dur o şey. Benim kay.
Evet, oyun, oyuncak hikayesinin karakteri.
Ay.
Bu arada oyuncak hikayesinin devam gelirim.
Bence kendi şeyine kaydet. Sonuçta tek yer yaparsın. E yaparsın.
Şimdi benim benim bu kombinimi herkes görebilecek mi?
Evet.
Hayır, ister, ben çıkartırsam, yaparsam görebilecek. Sıradaki bölümde olmayacak kişi daha var mı?
Bence hatta don takımına kaydet.
Yok. Asla. Ben onu yapmak için ne kadar uğraştım.
Nasıl? Bak mı yaptın onu?
Evet bak.
Aa.
Neyse arkadaşlar şöyle şunu kaydedeyim. Sonuçta bence o kadar like gelmez.
Arkadaş.
yirmi like gelmez o, o bölüme. Yani ama inşallah gelir yani. Evet şimdi bu arada ben bu evini aldım nasıl?
Aa şeyine şey geldi.
Hadi.
Bence gayet güzel.
Ne? Kombin mi?
Evet, evet.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu evi düzenleme videosu da gelecek. Evet Menekşe, benim bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.